Sen gidebileceğim hızla gidiyorum. Ben adaya doğru git. Ben onları durdururum. Ah, tükter, geliyorlar. lan motor gitmiş. Şey. Ben, ben ben tamir ederim. Benim motor yeter. Ahmet. o Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın. Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umurumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım. Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki. チェーンです。 sessizce ve çaktırmadan. Ayaksi. Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden kaçamazsınız. Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler, Peder. İyi geceler, Rahibe beket Hey, bu benim dosyam. Hımm O pencereye ulaşmam gerek Hadi ama. <laughs> Git artık rahibe. <laughs> Rahibe Catherine! Ah, <laughs> ah Rahibe Catherine! Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın? Geliyorum peder. <laughs> Hadi! Sen bekle biraz. gitsem. Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. <laughs> Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki Babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemde yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Hah. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktı? Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel bey. Hadi, hadi, bana elini ver. <gülüyor> <gülüyor> Çok hafifsin. Raibeler seni beslemiyor mu? <laughs> Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet. Onları hatırladım. Peder da ne alemde. O aralarındaki <laughs> en iyi insan. Gelip bir merhaba de. Heh, suçluluk hissetmek istemiyorum. <laughs> Bu tarafa. Evet, git gide yaklaşıyoruz. <laughs> <laughs> Kolay oldu. Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi <laughs> seyret. Oh. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Heh. Bunu daha önce yaptın mı? Ee, bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız, bir barışık. Şu an yine dargınız. yoksa? Zafer de yok. Hey kafaya takma. Atlayabilirsin. Tuttum. İşte. Abartmaya gerek yokmuş. Evet. Hiç yokmuş. Yanımdan uzaklaşma. Mı, ha? Evet, ne demezsin. Hadi ah. bu taraftan. Tam arkandayım. Hey, bir iş geliyor. Tamam. <laughs> tamam. Tam ortasından. Yavaşça <laughs> ve dikkatlice. Yavaş, ve dikkatli. Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Bak ne güzel gidiyorsun. Hazır mısın Tarzan? Evet, buyur öyleyse. Hadi. O kadar yüksek sıçrayamam. Peki. Yani hemen köşeyi dön. <gülüyor> <gülüyor> Güzel manzara ha. <he>? Evet. <laughs> Fena değil. <laughs> Sen daha önce <laughs> buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır. <laughs> Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az <laughs> çok <laughs> Burada Ay. bekle, ve beni izle. <laughs> Sıra sende. Pekala, yapabilirsin, yapabilirsin Nate. <laughs> tamam başla hadi. <laughs> Çok fazla Lanet olsun! Ah! <laughs> <tuttum. gülüyor> hadi! Başardın tabi. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. sana Tamam. Neydi? Hadi bakalım. Oh! Oh! <laughs> Tamamdır. Tamam. Önden buyur. Ah! <laughs> İşte bu kadar. Dışarıdayız. Ah, pekala. Nasıl buldun? Ha? Vay, 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak, sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi, otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece... ...bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığına? Ee, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem Kendimiz zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak eğer amacın beni mutlu etmekse... Hayır yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey... Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, eh. <risa> <risa> uh. Acabemos con esto. ¡Dale una paliza! <laughs> ¡Chingada este gringo sabe pelear, eh! Tú el brazo! <laughs> Tú lo <empezaste> a esto? <laughs> <¡Volpealo>! ¿Eh? <laughs> ¡Vuelve ahí! ¡A los indientes! A ver cómo te sales de esta cara. ¿Qué tal esto? ¡Gárralmelo! ¡Una sama! ¡Lucha como un hombre! ¡Echala! ¡Una Uno ¡Sensión deja! ¡Le lo tienes! ¡Bájale! Esto es para meterte con nosotros. ¡Rómpele la cara! Ahora sí, pendejo. ¡Te Vas a arrepentir. ¡Puedes hacerlo! ¡Te voy a matar come mi mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Qué eh! ¡Ya basta! ¡Rómpele el caño, amigo! ¡Vámonos, solaklar! ¡Suéltame! ¿Qué? ¿Qué? ¡Ah, le dimos un pacto! ¡Voy a matar! ¡Le digo como mierda! ¡Ey, bájame con tu pacto! ¡Leterince, púyete y dárame! ¡Te voy a sacar tiras por el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! ¡Te voy a estar esperando aquí, eh! ¡Abre! Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias. Kadim. Ah be çok da güzel bir rüya görüyorsun. Ah. Ey ey Tamam sakin ol. Ah.